Yani şimdi siz her penaltı beklentisinde oyun duruyor mu? Adam devam ettiriyor oyunu. Ta karşı kaleye gidiyor. Orada pozisyon oluyor. Ondan sonra geliyor buranın kontrolünü yapıyorlar.
Vermişliği var.
Sen niye yani oyunu durdurtuyorsun ki? Ya hakem kontrolü kaybetti arkadaşlar. Hakem oyunda tamamen kontrolü kaybetti. Verdiği kararlar, vermediği kararlar.
Sürekli yüz ifadesinde ya ne saçmalıyorsunuz, ben daha iyi biliyorum bir ifade yok muydu?
Abi ya yabancı futbolcu ya yabancı ya sahadaki futbolcuların 18 tanesi yabancı.
Yani ben mi yanlış gördüm?
Adam geliyor, konuşamıyor, anlaşamıyor. Gidiyor Yunus'tan bir yardım istiyor. Barış Alper'e gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor. Sahada verdiği vermediği kararlar ya olmuyor. Arkadaşlar bak bir yeri gelmişken söz bir şey söyleyeceğim.
Bülent yeterlisi kalmadı ki zaten.
Ya bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş Kocaeli maçını pazartesi günü 7. haftayı Ali Şansalan kapattı. 7. haftanın kepengini Ali Şansalan indirdi. Ve Kocaeli Spor'un verilmeyen iki tane kemiksiz penaltısı var. Maçın gözlemcisi de bu işleri en iyi bilen Muhittin Boşat'tır. Demek ki tam not verdi. Çünkü bu hafta Muhittin Boşat'ın da maçı var, Ali Şansalan'ın da maçı var. O Ali Şansalan pazartesi günü 7. haftayı kapattı. Geldi 8. haftayı Cuma günü Trabzon'da açtı Trabzonspor.
Şimdi ben bir soru soracağım.
Bir dakika kesme. Trabzonspor ne? Kayseri maçıyla açtı Ali Şansalan.
Kayseri maçı 4-0'lık.
Maç 8'deydi, 10'da, 11'de, 12'de neyse bitti. Duşunu aldı almadı. Trabzon'dan uçağa bindi. Sabaha karşı İstanbul'a geldi. Yattı. Kalktı bu maça. Var o koltuğuna oturdu. Şimdi öyle bir tuhaf ki yardımcı hakemler de Trabzon'dan, hakem Trabzon'dan, Ali Şansalan Trabzon'dan geliyor, sabaha karşı yetişiyor maça. Şimdi tayinin hiçbir tarafı tutarlı değil. Galatasaray Konya maçını en son Yasin Kol yönetiyor. Aradan 11 gün geçiyor. Bu sefer geliyor Galatasaray Beşiktaş maçını yönetiyor. Yasin Kol'a eğer VAR hakem olarak Ali Şansalan'ı verecekseniz Ali Şansalan'ı Trabzon maçına göndermeseydiniz, bekletseydiniz burada. Onu da maçı hazır hale getirseydiniz. Zaten 7. haftanın maçını o kapatmış. Ali Şansalan sınıfı geçmiş mi ki bu maça geliyor?
Ama ne yapsın elde olmayınca Ömer abi?
Yani neresinden tutarsan tut. Bak şu tayinden tut, VAR tayini, gözlemci tayini, hepsini neresinden tutarsan tut elinde kalıyor. Yani ne yaptıysak oldu diyor ve böyle bir durumdan geçiyoruz. O yüzden bu deminki tartıştığımız konunun dışında bence çok daha çarpıcı bir esas tartışılması gereken konu var.
Aynen.
Arkadaşlar bir maçta 3 defa bir takım oyuncu değişikliği yapabilir. Yani 3 defa siz oyunu durdurabilirsiniz. Diyelim ki aynı anda Galatasaray da durdurdu. O sizinkiyle sayılmaz. Yani Galatasaray'ınki ayrı, seninki ayrı. Siz de o anda bir defa oyunu durdurmuş oluyorsunuz. Şimdi Beşiktaş oyuncu değişikliği yaptı. Emirhan çıktı, Uduokhai girdi. O arada bir Osimhen sakatlandı. Dördüncü hakem söylemedi mi söylemedi mi oyunu başlattı. Bu sefer dördüncü hakem dedi ya bir dakika Beşiktaş'ın oyuncu değişikliği daha bitmedi dedi. Ama oyunu başlattı.
Cengiz vardı.
Bu sefer Cengiz de Serni değil mi? Serni çıktı, Cengiz girdi. Yani oyunu başlattıktan sonra tekrar durdurup Cengiz'e ve bunu bir oyuncu değişikliği olarak kabul ettiler. Şimdi
Burada peki Beşiktaş'ın bir hatası yok. Çünkü iki oyuncu göndermiş oraya. Dördüncü hakemle hakem arasında bir koordinatsızlık,
ama oyunu başlattın sen artık.
koordine eksikliği var.
O zaman dördüncü oyuncu değişikliğini yaptırtmayacaktın. Diyecektin ki sizin 3 hakkınız doldu
Şimdi
Bir dakika, bir soru sorayım ondan sonra
diyeceksin.
ama burada Beşiktaş'ın hatası ne?
unutma.
Yani oyun başlamış.
Bir dakika.
Yani
Tamam da Beşiktaş iki oyuncu göndermiş oraya.
ben Beşiktaş'ın hatası diyorum.
Ya
Ben burada hakemin yani az önceki hata
Beşiktaş'ın niye bir hakkı gitsin ki hakemin hatası yüzünden?
soru sormak istiyorum.
kadar bu da çok ciddi bir hata. Yani arkadaşlar bakın bu işler böyle. Senin 7 tane FIFA kokartlı hakem var, bunu kullanmıyorsun. VAR'a bir tane FIFA kokartlı hakem koyamıyorsun. Ve hakikaten bu maça performans olarak Ali Şansalan da yani son iki maçındaki performansıyla bence buraya yeterli değildi. Özellikle Beşiktaş Kocaeli maçını kastediyorum. Şimdi Ali Şansalan'ı sen buraya getiriyorsun. Peki güzel. Ya yani bir hakem sahada 3 oyuncu değişti. Ya 4. hakem de dünyadan bir haber. En azından Beşiktaş'a 4. oyuncu değişikliği yaptırtmazdın. Derdin ki siz kullandınız derdin. Çünkü oyunu sen başlattın.
Aslında şey diyelim, 5 tane oyuncunu 3 tane hakkınla sahaya sürebilirsin diye söyleyelim.
Ondan sonra hakem attı. Evet.
Yani 3 oyuncu değişikliği demeyelim de 5 oyuncuyu 3 kere de sahaya verebilirsin oyunu.
Yani 3 defa oyunu durduracaksın. Evet. Evet.
Şimdi ben bir soru soracağım bak. Sayın Ömer Faruk Ünal lafa Beşiktaş Kocaeli Spor notları arasına almış, ajandasına sokmuş. Dedi ki Kocaeli Spor'un dedi iki kemiksiz penaltısı verilmedi.
Birine VAR müdahalesi olur, birine VAR müdahalesi olmaz.
Bir dakika. Hangisine VAR müdahalesi olmaz mesela? Hangi pozisyon?
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika abi.
Bir şey söyleyeceğim sana. Ben bunu söyledim, geçtim.
Hayır geçme öyle yok. Öyle algı yapıp öyle söyledim geçtim yok.
Ya bir şey söyle. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bir dakika.
İki tane kemiksiz penaltı dedin.
Sen Göztepe Beşiktaş maçındaki Abraham pozisyonunu her hafta burada getirdin, getireceksin de.
Yahu tamam o başka.
Yani ben biliyorum 34. haftaya kadar getireceksin.
Bak konuştuğumuz şey başka abi.
Hı.
Hangisine VAR müdahale edemezdi? Hangi pozisyonda? İki tane kemiksiz dedin ya, hafızan sağlamdır senin. Hangi pozisyona VAR müdahale edemez dedin?
İkinci pozisyona var.
İkincisi hangisi? Ndidi'nin pozisyonu.
İkincisi de VAR'ın müdahalesi. Kol, dirsek, yüzü ne geliyor?
Ndidi mi?
Yani,
Peki o pozisyonu sen çok iyi inceledin mi abi? O pozisyonu. Nereden geldi o top? Oyuncuya, Kocaeli Sporlu oyuncuya. Taç atışından geldi değil mi? Eğer ki VAR incelemiş olsaydı dahi taç atışının bir kere hatalı olduğunu gördün mü abi orada?
VAR taca karışmaz.
Ya abi nasıl karışıyor? Top oradan başlıyor.
VAR taca karışmaz.
Oradan başlıyor.
VAR taca karışmaz.
Ya şimdi bak. İki kemiksiz tamam kuralsa o zaman <clears throat> diyorsun ki bak kendi cevaplıyorsun.
Abi kural bu. VAR taca karışmaz yani.
İki kemiksiz penaltı diyorsun, bir tanesine VAR karışamaz diyorsun. Tamam mı? Kendin dedin.
Yani birisi VAR'ın ilki VAR'ın karışmıyor ama ikincisi de VAR'ın mutlaka karışması gereken pozisyon.
Kendin. Heh. O zaman kurallara göre kemiksiz demeyeceğiz abi. Tamam.
Neyse ki ya az kemikli, az kemikli.
Az kemikli diyelim.
Az kemikli, az kemikli.
Okey ama yani iş Beşiktaş'a gelince ben şuraya dikkat çekmek istiyorum.
Kemik suyu diyelim ona.
Bu tarz pozisyonlarda Galatasaray'ın pozisyonlarıyla alakalı asla Ömer Faruk abiden asla ben böyle ifadeler duymuyorum yani.
Ya Beşiktaş'ın iki tane tartışmalı penaltısı verilmese ortalığı yıkarsın, yıkar. Daha Abraham maç pozisyonunu, biz Göztepe maçındaki Abraham pozisyonunu 34 hafta dinleyeceğiz sen de buradan.
Galatasaray'ın rakibi kim? Alanya mesela. Alanya'nın kemiksiz penaltısı verilmedi gibi bir ifade ben yıllardan beridir kolay kolay duymuyorum Ömer Faruk. Ama Konu Beşiktaş olunca çok rahat bir biçimde bu cümleler, kelimeler ağzından dökülüyor Ömer Faruk abinin.
Beşiktaş yorumcusu değil ki ya.
Şimdi bakın bugün Galatasaray niye konuşmuyorsun abi? 9 kişi kalacaktı.
Ya bir dur, geleceğiz oraya. Oraya geleceğiz.
Hadi gel bakalım.
Gelmedik. Oraya da geleceğiz.
Sen Kocaeli Spor Beşiktaş maçına sıra gelmiyor tabii sana da.
Oraya da geleceğiz.
Ben de bir şeyler söyleyebilir miyim?
Oraya da gel. Çok merak ediyorum.
Doğancım.
Bakalım ne diyeceksin? Yorumun.
Doğancım.
Çok merak ediyorum.
Ya da ben şeyi sorayım önce
Ailem ev...
Hemen ya bir dakika, söz bendeyken onu söyleyeyim.
konu soğumadan. El Toare'nin
Ya bu El Bilal Toure'nin Şelay'e vurduğu pozisyon
Şalai'ye kafasına dokunması tamamen direkt kırmızı kart olarak yorumlanıyor
dokunması mı?
Yok canım daha neler ya.
mesela.
Dokunması değil değil mi? Yok, öptü orada ya. Sen yanlış görmüşsün. Daha neler,
Ya
Ya nasıl bir şey ya?
saçmalama.
kırmızı, sarı olur ama kırmızı olmaz ya.
Tabii olmaz.
Ya nasıl bir kırmızı abi? Ben şu an bir şey söyleyeceğim.
Yapmayın.
Kasti bir şekilde surata yapılan
Peki ya
Adam o zaman
her hareket
Doğancım
Osimhen'in boğaz
diye.
ailem evde beni izliyormuş.
sıkması ne diyorsun baba ya? Adamın gırtlağını sıkıyor ya.
Sen niye konuşmuyorsun diyorlar. Bana bir söz verirsen sevinirim.
Tamam.
<laughs> Bu işin şakası tabii.
Ben bir bitireyim şurayı. Bu 39. dakikaydı. Osimhen'in bir faulü var ya Jurasek'e. Ayağıyla Jurasek'e vuruyor Osimhen.
Düştüğünde. Emirhan'la daha tartışmaya başlamadan önce.
Başla.
Tabii.
Şimdi o pozisyon diyelim aktı. Ondan sonra kalktılar. Başladılar itişmeye, kakışmaya. Birbirlerinin boğazlarını sıktılar. Burada hakem yapması gereken şuydu. Gelirsin Osimhen'i o ilk pozisyonda sarı kartı gösterirsin en azından vurduğuna.
Burada birbirinin
Evet.
Ondan sonra da
boğazını sıkma durumu yok da
Ama bir dakika.
Bir dakika. Evet.
ikinci sarıdan da Osimhen'i atarsın.
Osimhen'in. Evet. Buyur işte.
Yani bu hakemlik böyle olur.
Sevgili Ali Naci. Hadi
Şimdi
Bir
Ha
yorumla bakalım.
kere pozisyonda Jurasek yok. Emirhan'la
nasıl yok ya?
yok
Osimhen var ya.
Hayır,
yerde Jurasek'in ilk
Jurasek
Jurassic'e tekme atıyor ya.
önce ayağına tekme gidiyor.
yerde zaten. Yere kalkarken
Ay, ay.
Jurassic 2 dakika yerde yattı orada ya.
Ya orada o tekmeyi
Bir saniye, bir saniye.
O darbeden dolayı.
vuruyor bak. Kalk diyorsun.
yanlışlıkla mı vurdu?
Bak bak.
Orkun Kökçü de yanlışlıkla vurdu diye söyleniyordu.
Ya
Surata bir darbe
bana hiç
Bak
geldi diye.
Ya.
Yasin Kol gelseydi orada Osimhen'e o yeri gösterseydi, deseydi ki bu faulünden dolayı bu sarı, bu da ikinci sıradan attım seni deseydi.
yanlışlıkla gibi gelmedi orada. Şimdi Doğancığım
Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu o fotoğrafların görüntüsü bazıları diyor ki fotoğraf için ya bu fotoğrafa aldanmayın.
Şurada hemen ekranda zaten.
Bu oyun içinde böyle kareler yapıştırma falan oluyor ya böyle. Ya burada adam boğazını sıkıyor, parmakları içeri geçmiş.
Peki Emirhan sıkarken
Seviyor orada, seviyor, seviyor. Ahmet Ercan'ın seviyor.
Emirhan da atılması lazım.
Sevgi gösterisi.
bak bir dakika.
Emirhan da atılması lazım.
Emirhan'ın boğaz sıkması yok.
Tabii. Kimin?
bak
Emirhan'ın boğaz sıkması yok.
Aynısı da Emirhan da var. O Emirhan da aynı şekilde bak.
Nasıl var?
Var o Emirhan da sıkıyor. Emirhan da sıkıyor.
şimdi bir şey söyleyebilir miyim müsaadenizle?
Yani en azından diyelim ki sarıda mı tuttun?
Bakın bana niye söz geldi?
Bunu Osimhen ikinci sırada atarsın.
Bekle.
Emirhan'ı tek sarıyla geçersin.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bakın bu pozisyonda Osimhen'in 3 tane sarı kart var. Bak bir pozisyonda bir tane Jurassic, ya gülme Naci.
Yo ben iki dedim.
Bak sana anlatıyorum bir dinle.
Heh.
Bir Jurassic'e, Jurassic Park gibi ya. Ne biçim isim o?
Tamam, Jurassic Park'ı niye geçiyorsun oraya?
Jurassic, Jurassic.
Jurassic.
Jurassic'e yaptığı ayakla müdahale. Bir. Emirhan'ın boğazını sıkması bu kırmızı sarı karışımı. İki. Sonra da aşırı bir itiraz. Tamam mı? Bu pozisyondan dolayı. 3 tane bir dakika.
Yayıncı kuruluşu tekrarlamadı. Tekrarını göstermedi.
Ve ben bekliyorum. Hani orada bir şey oldu ama Jurasek yere düştü. Ben diyorum bir izleyelim acaba ne oldu? Bir şey var mı? Gelmedi ekrana. Bu yayıncı kuruluş.
Gelmedi.